Çakalım hemen bir yardıma.
Oğlum.
Abi yeter, bu herifin burun sesinden bezdim ben ya.
Dur o. Abi.
Dur bakayım ben de.
Sen kanka bana odunları at, sen odun kas.
Al. Al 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 al.
At bana odunu.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi çok fantastik, manyak, epik bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda görmüş olduğunuz gibi bunlar var. Hoş geldiniz bunlar.
Yiğit bunlar.
Hoş bulduk, bulduk, bulduk. Benim karnım acıktı.
Hoş bulduk. İyi güzel. Şimdi arkadaşlar bugün <laughs>
Emir al şunu kemir, Emir. Emir şunu kemir.
Hemen kemiriyorum kardeşim.
Isır bakayım. <laughs> Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi çok fantastik bir video. E, fantastik bir seri. Hardcore survival yapacak bizim ekiple işte klasik. Beyler direkt başlayalım. Bu arada biz bu videodan önce yalan söylemeyelim. Bir tane çekmeye çalıştık. Ondan sonra Emirkan, ben, Resul oldu. <laughs>
Yalan oldu.
Yalan olduk, sonra sıfırdan aldım dedik. Öyle dört kişi başladık direkt. Bu sefer Resul niye yok ben de bilmiyorum. Belki ileride seriye gelir de. Şimdi beyler ben ağaç kasayım.
Şu an değil.
Ben kanka direkt küçük bir ev yapacağım.
Ne yapacaksın kanka? Daha ne kasabilirsin?
Tamam aynen Emirkan şey Kirby aynen kanka güveneyim sana bak.
Gece çok sıkıntı oluyor.
Valla gece ayva yiyik. Bu arada arkadaşlar hardcore bayağı zormuş. Enchantlı şeyler falan var. Ee, oklar moklar böyle iskeletler öyle vuruyor.
Tek atıyor.
Valla vuran öldürüyor yani. Çok değişik bir şey. Kanka şimdi ben bayağı iyi güzel odunlarımızı kastık. Hayırlısıyla şöyle hemen. Zot direkt madene gir kardeşim. Göster bize o professional skillslerini.
Kanka ben direkt ev yapıyorum. Zot maden girsin.
Tamam.
Emirkan yemek ara kanka.
Tamam ben de odun kasıyorum kanka.
Tamam kanka.
Tamam.
Tamam çok güzel başladık. Bak böyle oynayalım işte. Daha demin arkadaşlar bir girdik. <laughs> Kirby mürekkep balığı
O ilk denemede oldu.
Allah
kovalıyor. <laughs> İlk elden. Zot madene girmiş, kimsenin ruhu duymuyor falan. <laughs> Yok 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 atlama oğlum.
Öldün kanka.
Oğlum bu hardcore bak, küçümseme insanları. Daha demin başımıza gelenleri ne ara unuttun? Kanka şimdi bir dakika lan. Oo Kirby yardım edeyim kardeşim hemen şuradan. Zınk çakalım hemen bir yardıma.
oğlum.
Abi yeter, bu herifin burun sesinden bezdim ben ya.
Dur o. Abi.
Dur bakayım ben de.
Sen kanka bana odunları at, sen odun kas.
Al. Al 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 al.
At bana odunu.
Ben bir de bir şey yapacağım kanka. Aklıma bir şey geldi. Dur. Şimdi şöyle. Şöyle miydi? Tamam bunu alalım da. Bir tane de bize şundan lazım. Heh. Kirby ben şöyle bir şey yapacağım. Sana yardım etmek amaçlı. Şunu da al kanka. Bu yeter zaten fazlasıyla da. Şuralara kıracağım hemen.
Tamam.
Hemen serisine başladım. Arkadaşlar bu arada şu anlık amacımız villa milla yapmak değil, o ileriye doğru. Böyle bir enchant mentant.
Aynen, ufak bir baraka gibi.
Aynen. Aynen. Bir enchant enchant şey yapalım da onlardan, onlardan sonra şey yaparım. Konuşamadım ama. Emirkano. Emirkano left oldu.
Emirkan.
Kanka şimdi Kirby nasıl şu an burası?
Kanka buralar iyi.
Tamam. Ön tarafı da mı?
Dur oğlum altta şey koyacağız Zot. Hah.
Zot ne yapıyorsun? Sakin ol Zot. Çok gerginsin bak. Kirby alta beyaz şey döşeyelim lan. En azından biraz şovu olsun evin.
Tamam kanka öyle olur.
Alta hemen beyaz şey kasayım ben kanka. Şuradan.
Ya da kırık taş güzel olur. Kırık taş.
Kırık taş mı? Zot hangisi lan? Sence?
Kırık taş güzel olur alta.
Kırık taşı attı, ben koyuyorum hemen şuradan. Tamam böyle olsun kanka. Oduncu evi gibi oldu be. Şimdi burayı full böyle koyuyorum he.
Tamam.
Ama bu yetmedi Zot. Zot bu yetmedi Zot.
Zot az daha var.
<laughs> Lan git topla şunu, beni uğraştırma. Herife bak. Ya bu ne ya? Zod git kas lan. Emirkan giriş çok iyi değil mi? Bir anda zınk diye. Işınlanarak girdi. Hem server'a hem de D C'ye aynı anda giren çılgın yağmur ya.
Abi
Harbi hınzır gibisin abi mübarek. Ama var ya kardeşim işte bak videom var diye nasıl uçtu gördün değil mi? Ama Mik Mikaysa bir de çok güzel <laughs> olacaktı.
Hayır hayır olur.
Oğlum bu tek başıma konuşuyormuşum, mikrofonu kapat. İçim geçmiş kanka bir tık ya, bayılmışım orada, kafama ağaç düştü de.
Emirkan'ım benim ya. <laughs> sen, sen niye çıktın da ne oldu?
İnternetim gitti kanka orijinalde, yani şey real life'da.
Anladım anladım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oyunda şey oldu işte, içim geçti. Çaktırmasana, niye soruyor niye çıktı?
Tamam olsun olsun, sıkıntı yok, sen relax ol. Emirkan, Kaan sen neredesin şu an? Taş kasayım mı hala?
Kastım ya bayağı.
Kirby şuraları ne yapalım?
Ben
Kanka oraları ben ayarlayacağım.
ev nerede?
Tamam Emirkan kaç tane?
Ha.
Tipe bak. <laughs> Kaç tane var? Kaç tane?
kırk tane var. Şöyle bir tane ocak yapayım kendime. Şunu size vereyim.
Ocak var oğlum, ocak var.
İyi, ben bunu yanımda götüreceğim ya. Av, avlanıyorum ben.
İyi tamam, dikkat edin. Gece olmadan gelin beyler. İyi de ben kaldım böyle ya. Bir de çimen, ben çimen diyeyim ya. Şey yapayım, çit yapayım kanka ben ya.
Şöyle kendime bir tane ocak alayım.
Emirkan az bağ taş at. Taş at çabuk. on beş tane taş at bana. on beş tane.
Yemek lazım ya.
Aynen Emirkan yemekle. Ben yemek aramaya gideceğim şimdi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Emirkan.
Burak gel birlikte gidelim kanka.
Al kanka, yeter herhalde. on beş oldu mu?
Oldu. Tamam. Zot gel. Bir dakika dur.
İyi, ben de gidiyorum. Ben de şey.
Bir yemek arayalım. Zot yok etmemiz lazım. Bir kılıç yap kardeşim. Hop şuradan. Ben kılıcımı yaptım Zot. Tamam. Şimdi rakiplere dehşet salmaya gideyim. Zot gel lan. <laughs>
Oldu lan.
Evet bir çok komik ya. Zot o tarafa gitmeyek oğlum, orada bir şey yok ki. Baksana.
Mağara buldum lan.
Ya ne tarafa gideceğiz ki?
Hiç hayvan yok ki oğlum.
Öteki taraf daha şey.
Moblar açık mı hepsi?
Ya daha rahat çıkar hayvan.
Oğlum hiç hayvan yok harbiden. Bu hardcore'dan kaynaklı mı, moblardan kaynaklı mı? Valla. Oğlum o zaman biz bayağı hardcore oynuyoruz ha.
Koyun buldum.
Bu ne birader?
Çok az var ama ya. Öyle her yerden çıkmıyor. Bayağı bir koştum ben.
Zot sen onları topla kardeşim. Dur bakayım ben şimdi buralara doğru smurflemeye gidiyorum da. Oğlum hiçbir şey yok ki.
Ben topladım biraz da.
Oğlum somon filan da yok beyler.
Yetmez bize ya.
Emirkan ne kaç tane sen tavuk mu gördün? Ne gördün?
Tavuk, koyun topladım. İnek vurdum birkaç tane. Ben alıyorum ya. Yeter bize bu kadar.
Emin misin ya? Kanka yetmez ya.
Aa, eminim de bu bal balı bu bal beni öldürür mü?
Pişir. Pişirmeden hiçbir şey yemeyelim.
Bal peteği buldum da.
Yok oğlum bal yeniyor. Bal yeniyor yeniyor. Ya.
Aa! <laughs>
Ne oldu lan?
Kanka arı çıkar, dikkat et.
Arılar saldırıyor, öleceğim.
<laughs> Yardım edin şuna. Şurada.
Korktum oğlum bir anda. yüz tane arı atladı üstüme.
Yüzüyorum.
Burak geliyor.
Öleceğim büyük ihtimal.
Aa Emirkan görüyorum seni. Emirkan geldim kaç. Aa dur sen zehirlenmişsin. Yemek ye. Yemek ye yemek ye.
Yedim yedim. Et yedim.
Oğlum arı sana geliyor Emirkan. Emirkan savaşmaya geldim.
Öleceğim bak şimdi. Ah, da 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 da. Öldü.
Aa bir tane daha var. Kan kovanlarına mı saldırın?
Ne öleceğim ya. Aynen kovanlarını <laughs> aldım da. üç yüz tane çıktı içinden bir anda.
Öldüm tamam.
Az daha ölüyordum.
Burada var bir tane arı. Canım benim. Canım benim. Ne haber lan?
Oğlum çok korktum, çok korktum. Çok korktum.
Tek attık. Fenayız. Kanka bizim eve gidip Emirkan'ın yemeğinden yememiz lazım.
Arılar çok korkunçtu.
Aa, tavuk buldum.
Emirkan'ın yemağı.
Aa buldun mu?
Lan neredeyim ben?
Tavuk bir tane var oğlum.
Oğlum.
Kanka bence öldürmeyin. Bak ben size diyeyim.
Ben
Aynen abi var. Ama öldürmesek nasıl alacağız ki kanka? Ölüyoruz. Şu an üç kalbim Zot, koşamayayım ha.
Koşun eve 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 eve.
Kanka bu ciddi mi ya? <laughs> Oğlum şuraya bak. Zombi eti yiyoruz. Neyse koşabileyim en azından.
hayatta kalmak için
Zot o tarafa doğru mu gidelim şu an?
Ev nerede ya?
Emirkan sen neredesin?
eve bakalım ev.
Senin yanındaydım ya ben.
Yalnız torç yapmadık biz hiç. Dur hemen yapayım.
Evet hiç torç yok.
Aynen.
Beyler acil.
Geldim ben eve.
Şu geceyi geçirirsek bir şeyler yaparık. Geçiyoruz ya. Kirby maşallah yavrucuğum, eleyen olan sağlık. Tank gibi ya.
Eyvallah.
Bunlar şeyler çıkamasın diye mi? Şu tuzak kapıları. Örü Ha, ben örümcekler çıkarsa ne yapacak kanka?
Kanka onlar dekorasyon ya.
Hiç cam yok bir şey. Ha, çıkar.
Kanka toprak bulacağız biraz.
C aldım, C aldım daha uşak.
Kum buldum ben kum.
Kanka kum var. Kanka dur bakayım.
Örümcekler gelmez.
Şunları alayım ben. Arkadaşlar bu arada videoya bir like bir yorum atarsanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Onu da belirteyim. Hop şuradan şöyle yapalım. Hop. Kanka ben aldım bayağı ya kum.
Ben gece avındayım kardeşlerim.
Beyler torç Zot Zot sende kömür vardı Zot.
Kanka yaptım, evde var.
Tamam. Tamam çok güzel.
Evet.
Kirby beni al lan Kirby. Az, Kirby.
Sen nerede?
Kirby zombiler dibimde lan.
Koş lan koş koş.
Kirby koşamıyorum <laughs> koşamıyorum.
Aa koyun sürüsü buldum. İyi iyi güzel.
<laughs> Oğlum çok kötü lan. Duruma bak.
Oğlum koşmak da sakat ha.
Ay. Çok kötü kanka çok. Rahatsız oldum. Aa bir tane yiyeyim şuradan ya.
Ka- Şuraya kapı koyacağız.
Beyler bu arada hepsini yemeyin. Sakın bak ben böyle açımı fullemeyeceğim. Sadece koşacak kadar yapıp şey yapacağım. Bir şey diyeceğim. Oğlum bizde yün de yok.
Bende var yedi tane.
Evet. Kanka yüne gerek.
yedi tane mi?
Hı hı.
Kanka uyumamız lazım ya.
Koyun oğlum.
Aa geliyorlar.
Uyku düzenimiz bozulmasın beyler.
Kanka torçları uzaklara koyun.
Lan bunlar kapıları kıramıyor mu?
Bana torç at. Kıramıyor ya herhalde. Kanka kapatın orayı. Kirby orayı kapat.
Aa.
Allah Kirby ne yaptın? <laughs> Kirby çabuk.
Tamam tamam.
Oğlum geldiler ya.
Allahu Ekber. Allah.
Emirkan yavaş oğlum. Emirkan savaşıyor lan.
Emir içeri gel lan.
Emirkan'a dokun.
Öldürdüm.
Aa bunlar bayağı savaşmak istiyor.
Gir gir gir.
Kanka buraları torçlandırın. Spawn olma. Oo. Sağlam vurdun ben.
Kanka bana kömür atın.
Atın şeye.
Koy etrafa, koy koy koy.
Kapıları niye örtmediniz?
Oğlum creeper'lara bak, dört creeper. Fightlarım lan sizle. Sen kimsin? Kanka bu ne? Ölüyoruz. Beyler dört creeper var. Kendimi şey yapayım. Tuzak ilan edip kaçayım ben bunları. Gelin lan buraya.
Tuzak iyi de.
Hop!
O.
Hadi bakayım. Siz hayırdır lan? Oğlum ben kaç yılıma verdim bu oyuna, bileyim mi?
Eğer şu yatakta yatın istiyorsanız bir tane daha yapmışım yanlışlıkla.
Zınk.
Neyse.
Oğlum ölmüyor lan. Acı çektim yemin edeyim. Tamam.
Herkes yatıyor aynı yere.
Kanka ben yokum. Yat.
Gel kanka.
Aynı yatağa yatabiliyoruz mu dört kişi?
Kardeşim gel böyle yatağa, yatağa dönüyoruz, gel gel. Aynı anda yatmaya gerek yok.
Yatağa dönüyoruz kanka.
Yatağa dönüyoruz mu? Az beş dakikada ben <laughs> yatayım. Eyvallah eyvallah beyler. Abi biz geceyi geçirelim kanka, tamam işte. En azından ilk bölümü atlattık.
Geceyi geçiririz ya. Aynen.
Geceyi geçirsek ilk bölümü atlattık en azından. Şimdi ama ev bayağı on numara olmuş lan. Beyler gelin bakayım şuraya bir thumbnail pozu verin. Geç öne geç, dizil dizil dizil, evin önüne dizil. Oğlum evin önüne lan, şuraya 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 dizil.
Oğlum kapıları niye açık bırakıyorsunuz bak?
Şuraya dizil. He he he. Kirby, <laughs> Kirby de sonradan kazma çıkardı ya.
<laughs>
<laughs> Bu neydi birader?
Ne bileyim.
<laughs> Kanka oğlum ben burada sıkılırım böyle, darlanırım ben, gergin bir insanım. Gelin lan buraya creeper'lar. Gel lan buraya.
Ölecek bu ha.
Lan!
Öldü.
Vurun onu.
Yok yok. sekiz kalbim. Relaxing table.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir bölümlük Survival'a hoş geldin.
Sürece hiçbir sıkıntı yok ya.
Ne oldu sürece?
İskeletlere bulaşmadığın sürece.
Yok yok, iskeletlerle bir işim gücüm yok benim ya. Birini baitlesem mi şöyle? Heh, baitledim de. Heh tamam.
Oh.
Kanka az bana bir yardım edin ya. Burada ne yapıyorsunuz oğlum? Çit çit yapın. Kirby dışarı çit döşeyelim gel.
Kanka yapıyorum.
Kirby aynen aynen. Çok mantıklı bir karar. Şu evin önünde niye ağaç var oğlum? Bu nasıl bir...
Ben
Bu nasıl bir... Lan oğlum şey geliyor Kirby. Adam yanından geçti oğlum. Kirby'ye bak.
Kanka onu <laughs>
<laughs> Kirby çek çek. Sur çek buraya. Sur çek. Atayım gel. Gel şunları da atayım al. Al.
Kanka at bütün odunları.
Al. Al.
Aynı odun olsun.
Tut tut.
Aha.
Bunlar yeter herhalde. Banko yeter bunlar.
Evet.
Kanka buraya bayağı genişten bir sur çek. Giremezsin çakal garloslar. İçeriği de full torşlandıralım beyler. Kirby bende içeride hayvan varsa böyle creeper, carçurt, mob varsa onları temizleyeyim.
Tamam.
Burası clean. Şunu alalım.
Hop ke yalan ke. Ben bayağı kapışıyorum ya.
Hop. Sen fight değil mi oğlum milletle?
Ha yemek falan topladım bayağı.
İyi kan gel artık ama sen neredesin?
Creeper var kanka arkada.
Ölmem ben ya. Ben professional Minecraft player.
Tamam Kirby çek onları, ben seni koruyorum. Kirby çek onları.
Kanka Creeper'ı çekemem, ölürüm ben.
Hayır oğlum çek değil. Ay lag girdi. Oo, oo.
Uy zombilere bak.
Creeper'lar, örümcekler, zombiler.
Kanka vallahi zombi eti yiyeyim ha. Kirby devam ki. Arkandayım brother.
Oğlum evde var ya yemek.
Kanka evde var.
Olsun kanka. Çok kullanmamaya çalışıyoruz şu an.
Öldü biri.
Yok yok. Zod ölme lan. Kanka altı kalbim. Kirby kaç blok çekeceksin dışarıya doğru? Oo buralar toplandı Kirby.
Var harbiden.
Kirby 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 bunlar toplandı Kirby.
Kanka Creeper geldi.
Nerede lan? Oo Kirby ona. Vur kaç vur kaç. Bir daha. Kaç kaç sen, ben oynayacağım orayı kaç. Çık çık. Allah ıslah etsin ölüyordum.
Ana.
Bu ne lan? Evi yok ettiniz.
Tamam evde çok zarar yok.
Tamam.
Bunlar ne kanka?
Bak ben Enderman'ı öldüreceğim şimdi. İyi izleyin beni. Bak taktiğe bak.
Enderman'i mi öldüreceğim?
Aa, iron kılıcı var zombinin. Dur dur.
Bak.
Ölürsün zor.
Bak taktiğe
Oğlum ayrı kılıcı var.
Oğlum dur dur. Yavaş oynayın beyler, yavaş oynayın valla. Şimdi dur şuraya.
Öldürdüm. Bir kişi de düşmedi.
Değil mi?
Düşmedi kanka. Şurada koyun gördüm.
Şimdi şuradan girer mirer diye ben şuraları şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hop şöyle şöyle şöyle. Tamam. Kanka ben bir kürek daha yapacağım. Kirby döneyim mi hala?
Kanka şura kırıldı, orayı bir düzeltiyorum.
Kirby şu şeyi al he. Adını sen söyle. Nehiri bizim içimize al.
Tamam nehri alıyorum.
Anladın mı? Nehri komple al kanka. Oğlum bu ne kadar şeymiş la, stresli bir şeymiş.
Harbiden.
<laughs> Vallahi çok stresli bir şey ya.
Anam. Bir Creeper daha.
<laughs>
Abi ben bir tane daha geliyor.
Kanka dur. Ov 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 ov. Kanka o sana fokuslanmış. Kaç kaç sen.
Gelin lan buraya. Kaç kaç.
Sen kaç sen kaç.
Kirby kaç.
Ben mi?
Tamam öldürdüm kanka.
Kirby arkanda <laughs> şeyler var.
Barutu al, barutu al.
Kaç.
Kanka onu alman lazım yalnız, eve geliyor.
Neyi neyi?
Şurada Creeper var.
Tamam o bende.
Çektim kendime.
Alamıyorum, canım az.
Bende bu bende. Bu sana fokuslanmış. Tamam öldürdüm.
Tamam.
Tamam beyler koy koy koy.
<laughs> Örümcek denize at.
Oğlum örümcek örümcek geliyor çabuk lan. Kirby çek Kirby.
Ah!
Kanka şuraya toprağı bir koymam lazım.
Burak bana niye vuruyorsun?
Ben vurmadım ka, örümcek alttaymış.
Tamam.
Kanka burayı toprakla çekelim mi?
Ben bayağı kapıştım ya.
Çık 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 Emirkan.
Dur kanka. Kanka şurada bir tavuk geldi.
Emirkan çık Emirkan.
Tavuğu alın.
Emirkan çık çık çık. Tavuğu tavuğu içeri alın. Tavuğu içeri alın. Zot sende bu iş Zot. Zot çabuk al.
Tohum yok ki bende. Tohumu olan gelsin.
Ben burayı fullüyorum. Çektin mi Kirby? Tamam çok güzel aldım bu arada. Nice.
Gündüz oluyor beyler.
Tamam kanka dayandık. Dayandık. Easy.
Yemek var evde ha bayağı.
Tamam tamam. Farkındayım kanka. İyi lan tamam.
Böyle koydum ben.
Tavuğu bak.
Bundan sonra kolay kolay ölmek ya. Zot ne yaptın lan Zot?
Ne kadar
Tavuğu getiriyorum bak.
Bakayım Zot'a. Aferin lan.
İneği getir, tavuğu getir.
Oğlum bir çiti açayım mı Zot? Çiti açayım mı? Gel. Gel şuradan sok gel. İçeri soksan yeter gel. Geç. Çiti kapat ondan sonra.
Ev dışarıdan geniş
Kanka o suyun yanını full
Kapat.
gözüküyor.
tarla yapsanıza Burak.
Kapat çiti. Kanka dur. Tavuğu hapsettik.
Tavuk boğuluyor oğlum.
<laughs> Tavuk yok yok boğulmaz. <laughs> Tavuk boğuluyor.
Tavuk yüzüyor oğlum.
O yüzer kanka o tavuk.
Benden iyi yüzüyor şakala bak. Oğlum bu yemeği kim kastı lan? Ben bir tane hayvan görmedim.
Ben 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 baya gittim lan.
Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun Yağmur.
Beylerlere gittim.
Fenasın maşallah. Tamam kanka ilk bölümlük bu kadar yeter ya. Daha ne olalım oğlum? Kapat orayı da yap lan. Orayı da yap Kirby. Orayı da yap. İlk bölümde bunları yapmış olalım. Size bir şey diyeyim mi bu arada? İlk bölümde çok iyi geliştik ha beyler. Vallahi bak.
Helal lan bize.
Kaan fena oldu ya. Ama şuralara bir düzlememiz lazım beyler. Arkadaşlar bu arada video dışında da devam ederiz illaki. Haberiniz olsun yani. Game mode falan geçmeyeceğiz zaten.
Şurada bir maden yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beş tek elmasımız var.
beş tek elması. <laughs> Yok o kadar değil de. Ya arkadaşlar şu şuraları falan düzeltiriz yani.
Şuraları da düzeltecek ya.
O kadar da şey olmaz. Bunlar çünkü sıkılırsınız diye. Gerek yok. Hızlı hızlı düzeltiriz bir tane kürek alıp. O şekilde arkadaşlar şimdiden videoya like atarsanız tekrardan çok sevinirim. Ayrıca görüşlerinizi bu videoyla alakalı yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.